Gibi seyrediyor musun?
Gibi de seyrediyorum.
Ben çok beğeniyorum onu.
Bütün bütün mizah şeylerini seyretmeye çalışıyorum ya, mizahçıları. Ee, çok hoşuma gidiyor.
Takip ettiğin bir komedyen falan var mı böyle
Var. Mesela Hasan Can hmm. takip ederim. Ee, her bölümünü izliyorum.
konuşanlar?
Ondan sonra çok başarılı buluyorum.
Ne güzel bir iş buldu değil mi Hasan Can?
Çok da gülüyorum. Evet. Yani e, yaptığı iş tamamen e, hazır cevap e, bir karşılık vererek seyirciyle çok güzel bir bir buçuk saat, bir saat geçirmesi. Çok güzel bir iş yapıyor.
Başarılı.
Yani hiçbir eleştiriye de ben buradan söyleyeyim şey yapmasın yani. Kulağını kapasın. İşte yok efendim çok küfürlüymüş de bilmem neymiş de öyle mi bıraksın. O, o işler öyle değil.
<laughs> Babasını ben aldım öyle eleştirdin diyorsun ya.
<laughs> O işler öyle değil baba.
<laughs> O zaman.
Yani o bildiği doğru da ilerlesin. Çok güzel ilerliyor bence. İşte gibi zaten Feyyaz çok başarılı. Kalemi de çok başarılı. E, oyunculuğu da kendine has bir tekniği var. E, o da çok komik bir arkadaşımız. Onun projelerini de çok izliyorum. E, yani zaten babaları saymıyorum. Cem Yılmaz, Yılmaz Erdoğan, Ata Demirer falan onların da işlerini izliyorum severek. Ee, ben, ya Erşan bana pek hitap etmedi.
Erşan'ı nasıl buldun? Hmm.
Çok net. Ee, öyle söyleyebilirim. Ee, kendi içinde bir komedi mantığı var. Ama ben bana pek hitap etmedi.
Ee, Dikkat Şahan Çıkabilir'in bir şekilde bir daha ekranda olma, ne bileyim dijital bir platformda olma, ya belki de Şahan Gökbakar'ın YouTube kanalında olma ihtimali var mı?
Ee, var yani olabilir tabii. O geliyor.
Arada böyle ne bileyim evde falan arkadaşlar yükseldiğin oluyor mu mesela?
Geliyor. Abi zaten o içinden gitmiyor ki insan.
Kim geliyor mesela? En çok ne oluyor mesela?
Bir saçma sapan skeçler çekiyorum kendi aramda. Ee, sonra işte arkadaşlarıma yolluyorum. Bunu yayınlayacağım falan diyorum. Sessizlik oluyor. <laughs> Böyle bir boşluk oluyor, tamam mı? Sonra tek tek şeyler geliyor. Abi e, bir düşünsen mi? E, Selin'e bir izletsene. Selin ne diyecek falan. O tarz şeyler yorumları alınca diyorum ki dur yayınlamayayım şimdi. Boş yere çoluktan çocuktan uzak kalmayalım.
Ya ben şeyi çok özledim ya, Berkut'u.
Evet.
Mahsun Özcan Alişan İbo.
Mahsun İzzet Hoşancan. Bütün şeyleri söyledim. Mahsun İzzet Hoşancan.
<laughs> Benim...
Benimle polemiğe girmeyin arkadaşım. Evet.
O kimdi mesela ya da birilerinin karışımı mıydı?
Güzel. O da abi hep harman bunlar. Yani bütün o şeycileri al, e, türkücüleri.
Hmm.
Hepsini böyle harmanla Berkut çıkıyor abi. Ama tabii Nihat Doğan biraz daha ağırlıklı.
Tabii var o. Nihat'ın bir şeyi var orada, bir baskını var yani.
Ne var var. O böyle.
Bir de ses tonu var, o hızlı konuşma var falan.
Tabii tabii. Mahsun da var hafif. <laughs> Ben sana bir söyleyeyim mi? Kesinlikle ben kardeşim. Mahsun ya. Çok severim onu da.
Orada bir de şey vardı, aşk doktoru vardı. O da Nedim Saban biraz değil mi?
Abi. Nedim Saban gibiydi o biraz. Evet doğru. Aynen.
O da çok müthişti.
Öyle var. Şey vardı bir tane. E, Engin Jurnal vardı.
Şey değil mi o? Biz şey, masaya vuran değil mi o?
Yok o şey, o Bülent Binbaş.
Öf, o acayip o.
Reytingçi.
Tabii tabii böyle sürekli.
Ver müziği. Biz Uğur şeylerin çocuğuyuz falan değil mi? Uğur Mumcuların çocuğu sürekli böyle o şeyi vuruyordu hep. Eski şeyleri falan böyle.
Tabii.
İsimleri reytingi yükseltiyordu. Biz oyuz, biz şuyuz.
Orada bir reyting metre vardı.
Kenardan bakıyordu ona. O reytingi yükseltene kadar bağırıyordu. Gerekiyorsa yükselmeyecek konuğu kovuyordu. Defol git pis herif falan. Demin övdüğü adamı kovuyordu. Çok güzel. Ya kimler katıldı ya? Mesela Uğur abi gelirdi. Gerçekten harbiden dediğin doğru, o dönemin çok üstünde bir işti o. Yani televizyon yüzlerinin özellikle de ciddiyetiyle ve haberciliğiyle bilinen televizyon yüzlerinin işte Uğur Dündar. Mesela Uğur Dündar o demin söylediğimiz işte Bülent Binbaş'ın en yakın arkadaşıymış meğerse. Onu anlatıyordu. Uğur'cum hatırlamıyor musun? Sabahları neler yapıyorduk? Evet, evet diyor. Da karşımda <laughs> benle böyle skeçler çekiyorduk ya. İşte ne bileyim jipinde mahsur kalan adam benzin bidonuyla Ali Kırca'ya gidiyordum filan. Hatırlıyor musun onlar? Neler yapıyorduk abi? Çok değişik şeyler. Ve o mesela Cüneyt Özdemir gelip benim mutfağa basıyordu. Böyle şey vardı, böcek dolanıyordu filan. Gel oğlum good boy filan böceğe çağırıyordu filan. Bu bizim, <laughs> besliyoruz biz bunu filan diyordu. Neler ne skeçler ya.
Ya Nevriye vardı, ben ona böyle.
Evet evet nereye?
Cengiz mi?
Cengiz, Cengiz. Evet. Çok güzel günlerdi, evet.
Nevriye'nin yanında biri vardı. Sürekli ona mikrofonu uzatıyor. Arkadaşı stüdyoya onunla geliyorlardı.
He, evet, arkadaşı onun. Ee, o, hatta o kadın böyle bağıra çağıra konuşuyordu. O aslında bizim setimize makyöz olarak geldi.
Aa, oyuncu değil miydi o?
Evet. Değil. Makyöz olarak geldi. Ben dedim ki ben mak makyajımı kendim yapıyorum zaten. Sen gel skeçlerde oyna bizle. Baktım çok komik bir kadın. Onunla beraber skeçlerde öyle takıldık. Ve sonra bayağı ben onu bayağı bir skeçte oynattım yani. Beraber ikili olduk yani. Çok ilginçti.
O bir yükseliyordu ya.
Güzeldi.
Böyle Nevriye Cengiz'e kızıyordu.
O arkadan bağırıyor.
E, Ayşegül Hanım mıydı? Neydi?
Ha, Ayşegül Hanım.
<laughs>
Ayşegül Hanım bu kansız Cengiz. O da telefonla bağlanıyordu. Alo yayında yapımda biraz. Ya neler neler çok güzeldi. Aynen.
O soldaki kadına işte makyajcı hanımefendiye, heh, Gülten Hanım'a mikrofonu veriyordu.
Gülten.
O da bir şey söylüyor.
Tabii.
O böyle bazen işte terbiyesiz nasıl konuşuyorsun Cengiz'le öyle konuşturmam diye konu.
Tabii tabii tabii. Tamamen doğaçlama. Ona diyordum ki ben sen ya şimdi düşün telefondakini de ben yapıyorum ya, karşımızda bir telefon yok.
Öyle mi?
Biz telefon varmış gibi konuşuyoruz. Buna diyorum ki şimdi sen diyorum şimdi ben bitireceğim sana böyle öyle değil mi kız falan diyeceğim. Sen de orada başla konuşmaya diyorum. Başlıyor bu ama taramalı tüfek gibi. Ondan sonra oradan ben yakalıyorum diyorum ki sen ne biçim konuşuyorsun Cengiz'le? Bu da böyle şaşalıyor. Hani ne yapacağını, <laughs> ne yapacağını bilmiyor.
<laughs> Kocamla öyle konuşturmam.
Aynen, aynen, aynen.
Ay orada bir bölümde şeyi hiç unutmuyorum ben. Yine Nevriye böyle aldı gidiyor falan. Mikrofonu şeye veriyor. Gülten Hanım'a veriyor. O söylesin diye. Alıyor gidiyor falan diyor ki ne biçim konuşuyorsun yayındayız şu an diyor. Yayında böyle arkada bu arada birileri oturuyor.
Evet, evet. Herkes gülüyor.
Onlar bayılıyorlar gülmekten ya.
Aynen, onlar bizim ekip işte. O Togan falan da var orada.
Öyle mi?
En uçta Togan var. O da böyle ağzını kapatıp gülüyor falan.
<laughs> Ama yani oradaki ama o müthiş bu ya.
Saçma bir ortamdı.
Şahan bunu bir daha yapmalısın.
Evet, güzel bir ortam.
Gerçekten yapmalısın.
Evet, yapmak lazım hakikaten.
Yani televizyonda yapamazsın muhtemelen yani ama ya şahane olur ya.
Hakikaten yapmak zor. YouTube'da yaparız. Aynen. YouTube'da öyle bir kanal kurup yapmak lazım aslında.
Şahane olur. Peki ama böyle şeylere seni mesela birinin ikna etmesi de çok zor değil mi? Şimdi öyle bir yere geldin ki bunu sana açıkça söyleyeceğim. Şimdi yedi sekiz milyon gişe yapmış bir filmin e, sahibini yani yaratıcısını, oyuncusunu bir işe ikna etmek madden imkansız neredeyse. Yani Disney falan edebilir de <laughs> gerek yani iyi bir ne bileyim yapımcı, girişimci sana dönüp de böyle bir şey ya Şahan hadi gel şimdi ben sana desem ki Kafa T V'de gel biz seninle beraber şunu yapalım.
Hmm.
Mümkün değil yani.
Eğlencesine yaparız yani.
Ha eğlencesine yaparsın tabii. Evet. Bu bir yandan da ama e, bu işlerin ömrüne dair kötü bir şey veriyor izlenime.
Yani.
Çünkü ancak sen senin paşa gönlün istediğinde Şahan T V'de ya da işte Şahan Çıkabilir T V'de yapılabilecek bir şey.
Aynen. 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 Ya evet biraz... E, e, tabii o zaman ben yirmi dört yaşındaydım abi. yirmi dört yirmi beş yaşındaydım. Sen hatırla kendi o yaşlarını.
Tabii.
Yani kan biraz farklı akıyor o zaman. Beynin, kafan biraz farklı çalışıyor. Her topa giriyorsun, her şeye yorulmuyorsun filan. E şimdi kırk iki yaşındayım, iki çocuk babasıyım filan, anladın mı? Günlük aktivasyonum da değişti. Çocuklar hayatıma girdi. Ee, dediğin gibi bu süreçte işte bu markayı büyüttükçe bu markanın uğraştığı şeyler, alanlar da değişti. Ee, hem maddi hem manevi iş yapımcılığa döndü filan. Biraz konsantrasyon yapımcılığa da kaydı. Ama e, hep içimden geliyor o, o dürtü.
Ama sana bak şey sorusu çok soruluyor. Yani eleştirel sorular arasında hep şey var. Abi sen niye sürekli Recep İvedik çekiyorsun? Ee, onu yapsana, bunu yapsana, şunu yapsana, şunu da yapsana diye.
Abi sürekli çekmiyorum.
Şimdi ben mesela ben ciddi manada senin hani o dönemleri bildiğim için ne kadar çok şey yapabileceğine çok hakim bir izleyicinim senin.
Hı hı.
Benim için de mesela bu bir eleştiri. Ya Recep İvedik'e hiçbir itirazım yok. Yap da ya bizi işte Berkut'tan da mahrum bırakma yani.
Aynen. Abi sürekli çekmiyorum Recep İvedik'i. Recep İvedik'i belki de dört senede bir falan çekiyorum. üç dört senede bir çekiyorum bir Recep İvedik filmini. Yani süreklilik e, evet seri devam ediyor anlamında var ama öyle bir hani seri üretim bir şey e, değil Recep İvedik.
Mümkün de değil galiba zaten.
üç sene, üç buçuk sene. En son Recep İvedik iki bin on dokuz işte. İşte bu da iki bin yirmi iki. Yani üç sene olmuş. E, dolayısıyla sürekli Recep çekmiyorum ama e, hiçbir şey yapmadığım dönemde yani ne yapıyorsun dersen bu televizyona yaptığım skeçler veya e, işte bu komedi hayatımın belli bir yerinde devam ediyor zaten sosyal çevremde.
Biz mahrumuz.
Sadece bunu alıp televizyona koymuyorum abi. Anlatabiliyor muyum? Veya kendi bazen kendi Instagram'ıma ve YouTube'a koyuyorum. Onun dışında bir üretime e, geçmiyorum. Sadece ongoing aklıma geldiği zaman işte arada eşimle dalga geçen bir skeç yapıyorum.
Ben bugün bu izleyicilerin sesi olayım. Sana şu dikkat Şahan çıkabilirim. Bir ateşini yakalım.
Yapalım. <laughs> Yapalım olur.
Hani bugün yaka yakalım da sen ne zaman yaparsın?
Belki bir sekiz on bölüm bir platforma yaparız. O da olabilir.
Tabii bayılır bence herkes yani.
Güzel olabilir, ilginç olabilir.
Ee, Şahan Bey'in e, hayata dair bakış açısını ve görüşünün bir anda değiştiğini, rüzgarla beraber değiştiğini düşünüyorum demiş biri. Özellikle çok uzun bir soru bu da ben sana bunu soracağım. Gerçekten rüzgarla birlikte mi değiştin? Yani Türkiye'de bir e, siyasi şeyin e, İklimin değiştiğini mi fark ettin de döndün?
O değişti mi?
Daha önceden başka türlü mü düşünüyordun, görüşüyordun?
Yok. Ben hiçbir zaman bir siyasi iklimin e, rüzgarına girmedim zaten. Hani hiçbir zaman bir siyasi iklimin rüzgarına da gitmeye ihtiyacım olmadı zaten. Yani devlet ihalesi almadığım için, herhangi bir hani belediyede gösteri yapmadığım için veya herhangi bir kurumla bir bağlantım olmadığı için benim bir siyasi iklime girmemin bir manası yok. İnsanlar böyle düşünürlerse daha net algılayabilirler. Beni kimse de fonlayamaz da, Allah'a şükür. Fonlanacak biri varsa ben fonlayayım <laughs> ama ama beni fonlayamazlar yani. Onu da geçtik. E şimdi ben insan olarak duruyorum. Şimdi mesela e, zannediyorum bu şeyden kaynaklanıyor işte o e, kahvaltıya katıldı, e, işte efendim bir belgesele katıldı filan öyle şeyler hmm. çıkıyor ya işte. Ustanın Yolu belgeselinde konuştu.
Hmm.
Şimdi ben o dönem bir e, yapımcı tarafından bizim menajerlerimiz arandı. E, ve dendi ki böyle bir belgesel çekilecek. Bu belgeselde işte e, Cumhurbaşkanı, Başbakan da o zaman, Başbakanla bir anısı olan ünlüleri alıyoruz.
Hmm.
Benim bir anım yok dedim ben. Sen de dedin ya bir anı, sen de YouTube için yapıyor musun?
Ha, unutulmaz.
Sana da dedim ya yok diye bir anım. Yok hakikaten yok.
Senin gerçekten anın yok bu arada.
Benim anım olmuyor abi. Çok fazla benim kafamda böyle ah be falan dediğim bir anım yok. Benim bir anım yok dedim. Ama işte Acun Bey geliyor, Fatih Bey bir şey terim bir şey anlatıyor. Siz de ya valla ben, ben dedim zaten bir kere görüştüm. Kahvaltıda o da beni görünce ne haber tombişim dedi bana. Ve benim de garibime gitti şimdi ilk tanış...
Sayın Cumhurbaşkanı sana öyle mi dedi?
Evet ilk tanışmamızda ne haber tombişim der misin sen ilk tanıştığın birine? Bana da garip geldi.
Ben Cumhurbaşkanıysam derim ha.
Ben de iyiyim siz nasılsınız dedim. Yani cevap <laughs> olarak tombiş olarak öyle cevap verdim. Şimdi bu anıyı yani bunu bu var dedim ben. İyi bunu anlatır mısınız? İyi anlatalım dedim. Ben anlattım abi bunu. Aradan sekiz ay geçti. Gezi oldu.
Hmm.
Ve bunun montajını Gezi'den dört ay sonra yayınladılar abi.
Hmm.
Anladın mı şimdi? Yani.
Sen bir anda yandaş Şahan oldun.
Ha ben bir anda işte Gezi üstüne böyle ustanın yoluna çıkıp böyle bir şey. Halbuki amacı o değildi. Manası da o değildi. Öyle bir şey isteseler de yapmam zaten. Yani birini öv deseler bana, illa bu başbakan için değil. Herhangi bir parti liderini öv dese övmem, niye öveyim yani? Sen över misin abi?
Yok ben...
<laughs> Ya övmezsin yani durduk yere. Hayır, herhangi bir şeyle de övmezsin yani. Öyle bir öyle insanlar değiliz. Ama bu böyle lanse edildi işte.
Ya şimdi şöyle öv- övme derken ya, yap, iyi bir şey yapmışsa sen de mesela yazıyorsun, biz de yazıyoruz.
Ya iyi bir şey. Durduk yere diyorum zaten. Evet abi.
Tabii de şimdi durduk yere gidip yani
Durduk yere diyorum zaten. Ha, durduk yere niye ben şimdi bugün e, başbakanı övesim var ya. Çağırın kameraları falan. Olur mu abi öyle bir şey yani?
oluyor da o yüzden ama belki.
Oluyordur. Ama bizde olmaz yani.
Olanlar var ya mesela.
Bizde olmaz yani. Bizim gibi insanlar da olmaz.
Tabii.
E, buradan yola çıkarak sen yandaştın, şimdi rüzgar döndü.
Oradan yola çıkak diyor ki işte sen o zaman orada duruyordun, burada dur. Ya ben hiçbir yerde durmuyorum.
Ne kahvaltısına gitsen bu arada ben onu hatırlamıyorum.
Abi herkes gitti işte bu bütün o sanatçıları kahvaltısı vardı ya, bütün sanatçıların kahvaltısı.
Ha tamam, şey zamanı, Sayın Cumhurbaşkanı'nın başbakanlığı zamanı. Tabii çok eski bu.
Evet, bizim foto, fotoğrafımız var abi işte Yılmaz Erdoğan, Cem Yılmaz, ben, Ata Demirer. Hepimiz oradaydık yani. Hepimiz oradaydık arkadaşlar. Yani herkes gitti yani. Herkesin gittiği bir kahvaltı. Daha önce de ben hiçbir kahvaltıya çağrılmamıştım bu arada.
O kahvaltıda bir şey olmadı mı? Hani tombişim falan demedim Sayın Cumhurbaşkanı.
Yok işte orada dedi bana.
Ha bu sonrası değil, öncesi.
Değil değil. Orada bana ne haber tombişim dedi. Ben evet ben de bunu anlattım.
Aslında tatlı bir şey ha.
Öyle dedi diye kahvaltı da edemedim ben o gün.
Şimdi ben de linç yerim biliyor musun?
Yani hayır tombişim dedi ya.
Tatlı bir şey dedin diye.
Kasıldım, kahvaltı da edemedim.
Tombişim diye.
Evet yemeyeyim diye. Yanımda da Ata oturuyor. Anladın mı? Diyor ki bana salamı yiyeceksin mi? Al dedim, al ye salamı, ne istiyorsan al. Al. Al salamı. Ona salam veriyor. Böyle bir ortam, böyle bir masa da inanılmaz. Ya kimler var? Şey falan var. Ee, yani aklına gelecek herkes var abi.
Bu arada Cumhurbaşkanı da tombişim çok yaramış. Bayağı kilo vermiş sen.
Evet verdim.
Ata da bayağı verdi.
Evet.
O kahvaltıdan sonra mı oldu acaba siz nasıl içlendiyseniz yani?
O kahvaltı bizi, bizim abi içimize öyle bir oturmuş ki psikolojimizi <laughs> bozmuş. Yok ama ben evet ben e, beşinci filmin çekiminden sonra bir böyle ciddi bir diyete girdim. İşte ketojenik diyet dedikleri, onu deneyeyim dedim.
Hmm.
Ben de çok işe yaradı. Ee, bir otuz otuz iki kilo falan verdim.
Ama çok sağlıklı olmuş, çok iyi olmuş.
Bu, bu almış halim bu arada.
Öyle mi?
Evet bir on iki kilo geri aldım yani bu pandemide.
Hmm.
Ee, sürekli otur evde ekmek yap ye. Öyle. Oh. Yani soruya dönersek ben hiçbir insanın, hiçbir politik şeyin ne e, C H P, ne A K P, ne M H P, ne İYİ Parti, ne aklına gelecek bütün partileri say, hiçbirinin rüzgarında değilim abi. Olmak da istemem.